Üniversiteyi bitirdikten sonra herkesin bir dönüm noktası vardır. Benim de öyle bir dönüm noktam var. Ee, benim kendi şahsımın yaptığı değil ama şahsıma yapılan bir iyilikten bahsetmek istiyorum. Ee, üniversiteyi bitirdikten sonra tabii avukatlık stajıma başladım. Avukatlık stajımı başarılı bir şekilde devam ettirdim. Ee, ve e, bu mesleğin kendim için uygun bir meslek olduğuna o zamanlar karar vermiştim. Yani iyi bir avukat olacağımı düşünüyordum. İyi de para kazanıyordum avukat stajyeri olarak. Dolayısıyla hiç hakim olmayı da aklımdan geçirmiyordum. Ama avukatlık stajı devam ederken e, hakimlik sınavı, e, hakimlik sınavı açıldı. E, dolayısıyla bu sınava girip girmeme noktasında e, bir ikilem yaşadım ama ailenin baskısıyla, anne babanın isteğiyle e, bu sınava girdim ve sınavı kazandım. Normalde beş yüz kişi alınacaktı hakim savcı olarak. E, bu sınavı dört yüz elli kişi kazandı. Dolayısıyla benim de içimde acaba hakim savcı e, mülakatına katılırsam e, beni alırlar. Dolayısıyla e, avukat olamam, hakim savcı olarak hayatıma devam ederim gibi bir ikilem oldu. İkilem yaşamaya başladım. Dolayısıyla aslında bir taraftan avukat olmak istiyorum, avukatlıkta devam etmek istiyorum ama bir taraftan da ailenin isteği ve baskısıyla e, hakimlik mülakatına da girmek gibi bir durumla karşı karşıya kaldım. E, dolayısıyla düşündüm, taşındım. E, hakimlik mülakatına o zaman e, bir e, kumaş pantolon ve üzerine sadece bir gömlek giyerek mülakata katılmak için Ankara'ya geldim. O dönemde bakanlığımızın arka tarafında e, H S K binasında e, mülakat yapılıyordu. E, binanın önüne gittiğimde işte benim gibi mülakata gelmiş e, meslektaşlarım vardı. Beni böyle görünce işte e, pantolon ve gömlekte sen niye geldin, kimsin, necisin der gibi baktılar, hatta söylendiler. Ya ben de mülakata geldim falan deyince tabii garip garip baktılar. Hepsi koyu koyu takım elbiseler giymişti tabii. Neyse onar kişi onar kişi yukarı aldılar. Ee, mülakat katına çıktık. Mülakat katında orada görev yapan, işte salona sokan görevli arkadaş beni gördü sırada. Dedi ana dedi sen dedi kimsin dedi, ne işin var burada dedi. Ben de mülakata geldim dedim. Yani hakim savcılık mülakatına geldim. Dedi ben seni böyle almam. Kıyafetin uygun değil. E, dedim tamam almazsan alma, ben de geri gidiyorum. Döndüm aşağıya, binadan böyle aşağı doğru inmeye başladım. Bir iki kat indim. Ee, sonra peşimden patır patır birisi koşarak geldi. Gel dedi, görevli seni çağırıyor. Gittim tekrar yukarıya. Buyur dedim. Geç dedi şuraya dedi, böyle sitem ederek kızarak e, sıraya soktu beni tekrar. Benden birkaç geride böyle sırada olan e, Bir arkadaştan, tanımıyorum tabii. E, onun ceketini, kravatını çıkarttı, beni bir odaya soktu. Giy bunları dedi. <laughs> Onları giydim ve sonra mülakata o şekilde girdim. Ee, sonra mülakat açıklandı, kazandım. Ee, sonra tabii hep yine aklımda avukat olmak var. Ee, hakimlik sınavını kazandım ama tebligatı alıp da hakim adaylığına başlamıyorum. Avukatlık stajımı bitirmek istiyorum. üç ay kalmış. üç ay tebligat yapamadılar bana. Geldiler, gittiler, geldiler, gittiler. Ee, kolluk vasıtasıyla yapılıyordu. Ee, üç ayı o şekilde ben bitirdim. Ee, üç ayın sonunda tabii avukatlık staj bitirme belgemi verdim. Ee, yine tabii artık dönüm noktasındayız. Hakimlik işte e, stajına başlayacağım ya da başlamayacağım ya da avukat olarak devam edeceğim. Yaptığım istişareler, istişareler neticesinde yine e, hakim adaylığına başlama kararı aldım. E, karakola gittim tebligatımı almak için. Karakola girdiğimde e, kendisiyle ilk, ilk karşılaştığım polis memuru, daktilonun başında olan polis memuru, daktiloda benim tebligatımı Ankara'ya iade ettiğini gördüm. Kendisi bana neredesin kardeşim be, işte seni arıyorum aylarca diyerek sitem etti. Daktilodan çıkarttı o tebligat parçasını, yırttı ve bana tekrar tebliğ etti ve ben de ertesi gün bu şekilde hakim adaylığına başlamış oldum ve süreç ve serüven bu şekilde benim için başlamış oldu. İyi ki bana bu iyiliği yapmışlar diliyorum, diyorum. Teşekkür ediyorum.